Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ercan Uğurlu. Nasılsınız, iyi misiniz? Önce e, halinizi hatırınızı sorarak başlamak istedim. E, evet, her videoda biliyorsunuz zaten evde ve ofiste otur otur sıkıldık e, ve siz de öyle hissediyorsunuzdur diye düşünüp bu defa dışarı çıkalım istedim. E, videoyu da burada çekelim. Çünkü hep aynı arka planı görüyorsunuz. Bu defa değişiklik olsun. E, öte yandan artık sonbahar e, günlerindeyiz ve son iyi havaları da hazır bulmuşken bunu değerlendirelim istedim. E, az önce yağmur yağdı. Neyse ki dindi. Videoyu çekebiliyoruz. E, Peki bugün ne anlatacağım size? Aslında bu videoda dışarı çıkmamıza vesile olan bir ürünü hep beraber yakından inceleyeceğiz, değerlendireceğiz. Üzerine konuşacağız biraz. Ee, şu an zaten bu videoyu da onunla çekiyorum. Ee, gelelim konumuza. Sosyal medyaya içerik üretmek oldukça popüler biliyorsunuz. Eğer siz de son dönemde kendi YouTube kanalınızı açmak, Instagram için güzel videolar e, çekmek ya da bunların yanı sıra Twitch kanalınızda ya da yine YouTube kanalınızda iyi görüntüde e, oyun ya da ilginize göre videolar yayınlamak istiyorsanız ancak hangi kamerayı almanız gerektiği konusunda kafa karışıklığı yaşıyorsanız bugün sizleri tam aradığınız, e, tam size göre bir e, kamerayla tanıştıracağım. Canon E O S M elli Mark iki Premium Live Stream Kit bugün bizlerle birlikte. Evet, uzunca bir ismi var, kabul ediyorum, ancak kutu içinden de zaten ismi kadar çok ürün çıkıyor. Ee, tabii ki ana kameramız Canon E O S M elli Mark iki oluyor. Premium Live Stream Kit dediğim kısım ise hem vloggerlar, hem YouTube, hem Instagram, yine Twitch ve türevlerine içerik üretenler için çok çok işe yarayacak aksesuarlar oluyor. Kameranın kendisi de gerçekten fazlasıyla kompakt seviyede. Böylece kolayca yanınıza taşıyabiliyorsunuz. Bu sayede her an istediğiniz gibi kayıt yapabiliyorsunuz. Şu an ben kameraman arkadaşım Ahmet'le beraber bu videoyu çekiyorum. Onun elinde Joby Gorilla Pod var altında kameranın. Stream Kit'in içinde zaten az sonra kutu açılışını göreceksiniz. Şöyle bir ondan ben rica edeyim, biraz yürüyelim hem. Siz de görün. Hatta şu tarafa doğru aldım. Yürüyelim şöyle. Ve e, heh, tamam, ben aldım şu an. Sonrasında da e, Livestream Kit'le beraber e, bu videoyu çekiyorum. Nasıl görünüyor şu an bilmiyorum gerçi ama sanıyorum ki şöyle net olarak görebiliyorsunuz. Ve e, aslında kutu içeriğine artık geçmenin zamanı geldi. Çünkü gerçekten kalabalık bir kutu içeriği var ve sanıyorum siz de merak ediyorsunuzdur artık nasıl bir cihazdan size sesleniyorum diye. E, o halde istersen şimdi bir kutu açılış videosuna geçelim. Sonrasında tekrar buluşalım.
Ürün inceleme iç mekana devam ediyoruz ki hep birlikte biraz daha yakından bakalım. Ee, nerede kalmıştık? Canon E O S M elli Mark iki Premium Live Stream Kit sizin de az önce izlediğiniz gibi oldukça kalabalık bir kutu içeriğine sahip bir kit. Bir kısmını ben masada zaten hepsini aslında burada görüyorsunuz. Sadece birkaç tane kabloyu kenara koydum ki kalabalık olmasın. Tabii ki hikayenin baş kahramanı şu minik Canon E O S M elli Mark iki ve üzerindeki lens oluyor. Bu incelemede daha çok odağımız bu ikili olacak aslında. Ancak diğerlerine tabii ki değineceğiz. Bu aparatlardan bahsedeceğiz, aksesuarlardan. Çünkü Premium Live Stream Kit bu haliyle özellikle sosyal medya için içerik üretenlere özel bir set oluyor. En büyük katkısını ise kullanımının çok kolay olmasıyla birlikte sağlıyor. Şimdi önce makinemizi yakından tanıyalım. E O S M elli Mark iki dört K çözünürlüğünde video kaydı yapabilen, yine altmış kare Full H D kayıtlar için tercih edilebilecek aynasız bir kamera oluyor. İyi seviyede video çekebilmesinin yanı sıra elbette neticede aynasız bir fotoğraf makinesi ve böylece e, kaliteli fotoğraflar çekebilme olanağı tanıyor. Makinenin gerçekten de sizin de gördüğünüz gibi zaten oldukça minik boyutları var ve bu onu her an yanınıza taşıma olanağı tanıyor. Makineye Digic sekiz görüntü işlemcisi güç veriyor. yirmi dört nokta bir megapiksel ile C M O S görüntü sensörü ile beraber E O S M elli Mark iki üzerine dahil olarak E F M on beş kırk beş milimetrelik lensini bulunduruyor. Elbette tüm E F ve E F S lensleriyle uyumlu olduğunu söylememe gerek bile yok. Siz isterseniz bir adaptör aracılığıyla bu lensleri kullanabilirsiniz. Bu cihazın bir diğer önemli noktası ise dokunmatik ve dönebilir yapıda olan üç inç boyutlu ekranı. Bu sayede makineye, makineyle ilgili tüm ayarları bu ekran üzerinden, dönebilir ekran üzerinden kolayca yapabiliyorsunuz. Dönebilir yapısı sayesinde dar açılarda rahat video kayıt ve fotoğraflar alabiliyorsunuz. Öte yandan sadece yatay videolarda çekmek zorunda değilsiniz. Onu da söyleyeyim, dedim ya, bu kamera özellikle sosyal medya için içerik üretenlerin elini çokça rahatlatacak bir kamera ve bu ekranda tam bu noktada devreye giriyor. Bu sayede kamerayı dikey formatta da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz ve direkt olarak Instagram Reels, TikTok ve YouTube Shorts için içerik üretebiliyorsunuz. Peki ürettiğiniz içeriği bilgisayarınıza ya da telefonunuza nasıl alacaksınız? Artık kartı çıkar, işte bilgisayara tak, kayıtları aktar devri bitti. Makinede de bu düşünülmüş durumda. Makinede Wi-Fi ve Bluetooth desteği yer alıyor. Telefonunuza Kamera Connect uygulamasını indirmeniz ve sonrasında yönergeleri takip etmeniz Yeterli. Böylece hemen anında telefonunuza bağlanabiliyorsunuz. Makine içindeki kayıtları telefona aktarabiliyorsunuz. Sadece bu da değil. Kablosuz bağlantı sayesinde böylece telefonunuzu ikinci bir ekran olarak da kullanabiliyorsunuz. Kendinizi kontrol edebiliyorsunuz bir yandan çekim aşamasındayken. Ayarları yapabiliyorsunuz yine. Ve kaydı uzaktan başlatıp kapatma gibi bir seçeneğiniz, bir rahatlığınız da oluyor. Benzeri kullanım şekli tabii ki E O S Utility yazılımıyla bilgisayar içinde mevcut durumda. Canon fotoğraf makinesi kullananların yakından tanıdığı bu yazılım yoluyla da yine Wi-Fi üzerinden makineye kablosuz erişmeniz ve yine az önce anlattıklarımı bilgisayar ekranı üzerinden yapabilmeniz mümkün durumda. Canon E O S M elli Mark iki'nin üzerindeki E F M on dört kırk beş milimetrelik lens gerçekten çok güzel fotoğraf çekebildiği gibi güzel de video kaydı alabiliyor. Dediğim gibi dört K e, video kayıt özelliği de var. altmış kare hızında e, Full H D video kaydı yapabiliyor. E, kamerada yüz ve göz tanıma özelliği de mevcut durumda. Böylece hızlıca karşısına e, geçip kayıt almanız gerektiği durumlarda e, çok pratik bir hale getiriyor işlemi. E, sadece kayıt tuşuna basmanız yeterli oluyor. İnce ayar yapmanıza pek gerek kalmıyor doğrusu. Öte yandan iyi lens sayesinde bir akıllı telefonla yakalanmayan detay seviyesi ve daha profesyonel görüntü elde edebileceğiniz arka plan bulanıklığını sağlayabileceğinizi de söyleyeyim. Şimdi bu noktada cihazın yanında birlikte gelen diğer aksesuarları da yavaş yavaş giriş yapmaya başlayalım. Canon E O S M elli Mark iki Premium Live Stream Kit içindeki ilk önemli aksesuarımız iç ve dış çekimlerde ses kaydı almanıza çok işinize yarayacak olan Rode Video Micro mikrofon oluyor. Doğrudan kameranın yanındaki mikrofon girişine bağlayabildiğiniz Rode Video Micro gayet kaliteli ses sağlıyor. Zaten Rode markasının e, ses konusunda ne kadar iyi olduğunu bilenler bilir. Benim de tüm çekimlerimde uzun zamandır kullandığım bir marka biliyorsunuz. Üzerindeki mikrofon tüyü sayesinde buradaki e, rüzgar sesini minimize edebilen bu mikrofon ayrıca kameranın üzerine süspansiyon aksesuarı ile yerleştiriyor, yerleştiriliyor. Böylece e, bu sayede hareketli koşullarda yapacağınız çekimlerde sarsıntıdan dolayı yansıyabilecek, kayda yansıyabilecek rahatsız edici seslerin de önüne geçilmiş oluyor. Kamerayı Joby GorillaPod üzerine sabitliyorsunuz. Bu ahtapot bacaklı tripod sayesinde çekim koşulu ne olursa olsun ayakları doğru ayarlayabiliyorsunuz. Zemine göre dengeli bir şekilde kamerayı yerleştirebiliyorsunuz. Ayrıca yine dış çekimlerde bu ayakları birleştirerek bir monopod şeklinde şeklinde verebiliyorsunuz. Böylece elinize alıp vlog çekiyorsunuz özellikle. Özellikle vloggerlar için kullanışlı bir seçenek olacaktır bu. Peki uzun süre kesintisiz çekim yapacaksınız, ne yapmanız gerekti onu da söyleyeyim. Bu noktada cihazın kutusundan çıkan şöyle bir adaptörümüz var. Bu Canon C A P S yedi yüz adaptörünü kullanabilirsiniz. Ancak bu adaptörü kullanacağınız zaman kameranın içindeki şarj edilebilir pili de yine kutudan çıkan Canon D R E on iki ile değiştirmeyi unutmayın. Böylece ihtiyacınız olan uzun süreli enerjiyi elde edebiliyorsunuz. Hepsi kutu içerisinde zaten var.
Şimdi geldik en güzel kısma. Özellikle e, oyun yayıncılarının ihtiyaç duyacağı fakat e, öte yandan elbette her konuda YouTube ve Twitch gibi platformlar üzerinden düzenli canlı yayın yapanların severek e, kullanacağı bir aksesuar olan Atomos e, Connect dört K Capture Kart'a. Şimdi bu cihazın kutusunu içinden zaten e, bir H D M I kablosu da çıkıyor. Onu da görmüşsünüz kutu açılışında. Kamera üzerine e, hemen yan tarafta görebileceğiniz yalın H D M I çıkışına bu kabloyu bağlıyorsunuz. Diğer ucunu da Atomos Connect dört K Capture Kart'a bağladıktan sonra bunu da bilgisayarınızın U S B yuvasına takıyorsunuz ve sonrasında dört K video e, yayınları için her şey hazır hale geliyor. Atomos Connect dört K e, canlı yayın için kamera üzerinden yapacağınız kayıtları H D M I'den U S B'ye dönüştürüyor ve böylece O B S, Streamlabs, Wirecast ve XSplit gibi uygulamalar üzerinden, canlı yayın uygulamalar üzerinden direkt olarak canlı akışlar sağlayabiliyorsunuz. Kullanım oldukça basit ve özellikle canlı video, videolar yapanlar için Canon E O S M elli Mark iki Premium Live Stream Kit'i satın alma sebeplerinden sadece biri oluyor diyebilirim. Evet, geldik sonuca. Videoyu dışarıda başlayıp yine içeride sonlandırıyoruz. Ee, sanıyorum ki e, bu video Canon E O S M elli Mark iki e, Premium Live Stream Kit hakkında pek çok fikir vermiştir. Pek çok yönüne işaret ettim. Ee, yakından inceledik. E, gerek dış gerek iç çekimler hakkında fikriniz oldu sanıyorum. Eğer halen e, sorularınız varsa tabii ki yorumlarda bekliyorum. Oradan da cevaplandırırım. Ama şu soruyu peşinden ben sorayım. Bu kitin fiyatı ne kadar? E, Canon E O S M elli Mark iki Premium Live Stream kiti, e, kiti şu an piyasada on bir bin beş yüz T L dolaylarında bulabiliyorsunuz. Bunu zaten sekiz bin T L'lik kısmı e, M elli Mark iki ve üzerindeki lens olurken diğer aksesuarları ayrı ayrı satın almaya kalksanız size daha pahalıya mal olacak. O anlamda da yine avantajlı bir kit olduğunu söylemem gayet mümkün. Bu arada bu fiyatın Ekim ayı fiyatı olduğunu da belirteyim. E, fiyatlar ilerleyen tarihler değişebilir. Dediğim gibi başka sorularınız varsa yine yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.